Sosyal medyada S M A hastası çocuklarla ilgili bir kampanya başlatıldı. Bu kampanyaya siyasi parti liderlerinden ünlü isimlere, vatandaşların büyük çoğunluğuna bir katılım oldu. Bu kampanya yılbaşı gecesi ikramiye vuran çeyrek biletlerden satılmayan üç tanesinin yetmiş beş milyon lira tutarındaki bedelinin varlık fonuna değil, S M A hastası çocukların tedavisine aktarılmasını talep eden bir kampanyaydı. Ama hemen bir karşıtlık oluştu ve bu kampanyada sosyal medyada bunu dile getiren, bunu paylaşan insanlara yönelik dış mihrakların adamı, ilaç lobilerinin adamı olmakla itham eden karşıt bir söylem oluştu. Oysa bu insanlar her şeyden önce bir insan. Çocukları gözleri önünde eriyen annelerin çaresiz gözyaşlarından vicdan azabı duyan insanlar. Her şeyden önce o çocukların durumuna üzülen, vicdanları sızlayan, yürekleri sızlayan insanlar. Bu yönde bir, bir vicdani, insani duygularla bir paylaşımda bulunan insanlara sen dış mihrakların adamısın, ilaç lobilerinin adamısın demek biraz ağır. Bilinmeyen bir şey olabilir. Çıkıp diyebilirsiniz, şu ilaçlar talep ediliyor ama o ilaçların e, tedavide bir sonuç verdiği görülmemiştir. Ya da milyonda bir ihtimaldir. Herkese tedavide sonuç vermiyor diyebilirsiniz. Ama milyonda bir ihtimal de olsa empati yaptığınız zaman sizin çocuğunuz hastaysa ve bir tedavi şansı varsa, bu milyonda bir bile olsa siz o şansı değerlendirmek istersiniz elbette ki. Ve insanların talebi de bu yönde. Sağlık Bakanı çıkıp diyebilir ki Amerika'daki S M A hastası çocuklara şu uygulanıyor, bizde de bu uygulanıyor. Ya da orada o uygulanıyor ama bizde şu şu sebeple bu uygulanmıyor diyebilir. Herkes de anlayabilir. Ama bir, bir karşıtlık, işte sen şusun sen busun noktasına geldiği zaman artık yıl iki bin yirmi bir olmuş. Hala yani insani bir talepte bulunan, insani bir feryatta bulunan insanları bile sen şucusun, dış mihrakların adamısın demek gerçekten artık sıktı ve gerçekten çok ayıp. Bu insanın olayın ne olduğunu anlatmak çok zor olmasa gerek. Bu insanların talebi budur. Çıkıp bir basın toplantısıyla çok rahat anlatabilirsiniz ve bu insanlar da çok rahat anlayabilir neyin ne olduğunu.